Arkadaşlar hepinize merhaba diyorum. Biliyorsunuz 2022 LGS artık bitti arkadaşlar. Bu kadar uzun süre beklememin nedeni önce herkes ilk sınavdan çıktıktan sonra o hararetle yanlış yorumlar yapabiliyor. Sorular hakkında farklı şeyler söyleyebiliyor. Kimisi zor diyor, kimisi kolay diyor ama şöyle 3-4 gün geçtikten sonra aslında zor denilen şeylerin o kadar zor olmadığı, çok kolay denilenin de o kadar kolay olmadığını görmüş oluyoruz. O yüzden ben de sınavdan hemen sonra soruları fazla çözmeye çalışmıyorum. Çünkü onların çözümlerini yapan arkadaşlarımız oluyor. Yani öğrenciler böyle bir hani nefret gelmiş gibi hissediyorum. O yüzden çok fazla bununla meşgale olmayıp şöyle 4-5 gün geçtikten sonra arkadaşlar dingin bir şekilde güzelce fikirlerimi sunmak için de bu videoyu çekmek istedim. Ayrıca bu videonun devamında da arkadaşlar sizler için kaç nete kaç puan gelebilir, yüzdelik dilimler nasıl oynar, en çok merak edilen konular aslında bunlardı. Onlara da yer vereceğiz. Şimdi öncelikle sınav hakkında yorumlarımızı konuşalım arkadaşlar. Sınav hakkında genel manada sözelin yani Türkçe kısmının zor, sayısalda da fen kısmının zor ama matematiğin de kolay olduğu söylendi. Sorulara ilk baktığımızda gerçekten böyleymiş gibi göründü. Ben matematik kısmından bahsediyorum. Fakat derinlemesine incelediğimizde gerçekten eleyici, o sınavın kolaylığının rehavetine kapılan çok iyi öğrencilerin bile en az 2 ya da bir tane yanlış yaptığını, hataya düştüğünü görmüş olduk. Sınavlar zor olur, kolay olur. Zorsa herkese zor, kolaysa herkese kolaydır. Böyle bir sınırlandırma yapmayı hiçbir zaman doğru bulmadım arkadaşlar. Siz kendi yaptığınıza bakacaksınız. Yanlış yaptıklarınıza bakacaksınız. Doğru yaptıklarınıza bakacaksınız. Artık en önemlisi de önünüze bakacaksınız arkadaşlar. Bu saatten sonra olan olmuştur. Allah hepinizin hakkında hayırlısını nasip mutlaka edecektir arkadaşlar. Siz bunun için çabalamanız lazım. Bu saatten sonra artık olan oldu, biten bitti. Güzelce dinlenin. 7. sınıflara tavsiyem çok erken değil ama çok da geçe bırakmadan yavaş yavaş ısınma turlarıyla siz de LGS havasına yavaş yavaş girin. Çünkü bakın arkadaşlar bu seneki 8. sınıflar bizim gözlemlediğimize göre çok geç başladılar. Yani tabii ki erken başlayan arkadaşlarımız vardır ama çoğu kişi yani ben videolarım Nisan gibi falan, Nisan Mayıs gibi böyle izlenmeye, herkes tarafından işte birbirine tavsiye edilmeye başlandı. Ondan önce arkadaşlar böyle bir boş hava vardı yani kimse umurunda değildi, LGS heyecanına girmemişti. Ama son aylarda da bugüne kadar hiç görmediğim kadar bir heyecan gördüm. Bu da aslında işin güzel taraflarından bir tanesiydi.
Herkes sorular hakkında yorum yaptı. Herkes konuştu arkadaşlar. Birçok video, birçok yorum bulabilirsiniz. Ben de boş levha olarak bu süreci sizle birlikte getirdiğim için sonunda da kendimde biraz yorum yapma hakkı hissettim. O yüzden ben de biraz bununla ilgili konuşmak istedim arkadaşlar. Çok fazla üzerine konuşulacak bir durum yok arkadaşlar. İşte hatalı soru olmadığı söyleniyor. Türkçenin zor olduğu, matematiğin orta seviyede olduğu söyleniyor. Bana sorulursa matematik gerçekten de her kitapta bulabileceğiniz. Çünkü yayın evleri artık ortalığa saçıldı. Biz şu soru tutturduk, bu soruyu tutturduk ki her yayın evinin tutturduğu mutlaka soru olabilecek seviyede sorular vardı arkadaşlar. Çünkü zaten örnek soruları yayınlıyordu. Sorulacak şeyler belli. 3 aşağı 5 yukarı çoğu yayın evi de soru zaten tutturmuştur. Bu da çok normaldir arkadaşlar. Buna bir şey dediğimiz yok. Umarım herkes hak ettiğini alır arkadaşlar. Umarım herkes istediği liseye gitmek için mücadelesini yapmıştır ve emeğinin karşılığını almıştır. Şunu da belirtmek istiyorum. Yapamayan, kötü yapan arkadaşlar da kendini üzmesin. Ben çalıştım hocam ama yapamadım diyorsanız da şöyle düşünün. Demek ki siz çalışabilen, çalışmayı huy edinmiş, çalışmayı başarabilen çocuklarsınız. Bu size arkadaşlar 9, 10, 11, 12 ve mesleğe giden yolda, üniversite yolunda çok faydası olacak arkadaşlar. Yani demek ki çalışabiliyorsun. Çalıştığın hakkını vermek konusunda elinden geleni yapıyorsun. Bu seni hayatta her zaman başarılı yapacak. Asla üzülme. Ne demişler? Altın çamura düşse de altındır. Bugün bir çeyrek altını çamura atın. O çamurlu haliyle kuyumcuya götürün. Bugünkü piyasa değeri neyse aynı değerde bozacaktır. Çünkü altın çamura da bulanmış olsa altındır. Siz eğer ders çalışmayı seviyor, bu konuda gerçekten kendinize güveniyor ve emek verdiğinizi düşünüyorsanız çamura da düşseniz siz altınsınız arkadaşlar. Sakın değerinizi kaybetmeyin, üzülmeyin, hüzne kapılmayın. Ben ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünmeyin. Giden arkadaşlarınıza böyle çok gıpta edip de işte ah ben de oraları değil. Kendi yolunuzda en başarılı olmaya çalışın. Her insanın kendi yolu vardır arkadaşlar. Kendi ilerlediğiniz yolda en iyisi olmaya bakın. Hangi liseye gittin? A lisesi. A lisesinin en iyisi olmak. B lisesi. B lisesinin en iyisi. Meslek. Mesleğin en iyisi. İmam Hatip. İmam Hatip'in en iyisi. Fark etmez. Yaptığınız işte dosdoğru, dürüst ve en iyisi olmaya çalışırsanız bu hayatta hiçbir zaman kaybetmeyeceksiniz. Fen lisesine gitme amacınız ne arkadaşlar? İleride iyi bir meslek ve konforlu bir yaşam. Fark etmez. İstediğiniz, yani olduğunuz ortamın en iyisi olmaya çalışıp çabalarsanız zaten bunlar sizi gelip bulacak. Herkes tarafından sevilen, herkes tarafından sayılan ve istediğini elde etmiş insanlar olacaksınız. Yani bu hayatınızın sonu değildi diyorum arkadaşlar. Yorum kısmını burada bitiriyorum. Şimdi sizlerle arkadaşlar Kaç nete kaç puan gelirin biraz hesabını, kitabını yapalım. Bakalım olaylar nasıl gelişecek. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle 2021 yılındaki taban ve tavan puanlara bir bakalım arkadaşlar. Ben burada Bursa ilinin merkez aldım kendim arkadaşlar. Çünkü Bursa iliyle alakalı olarak çok öğrenciler bana soruyor. Ben Bursa'da olduğum için. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada Bursa'nın Nilüfer ilçesindeki şu Tofaş Fen Lisesi'nin bir puanına bakalım. Çünkü Bursa'nın en iyi lisesi, hatta Türkiye'de de ilk 5'te olduğu söyleniyor. Şimdi arkadaşlar diyor ki bakın, tavan yüzdelik yani en yüksek yerleşen kişinin yüzdelik dilimi 0.021. Bunun da puanı 498'miş. Ortalama neredeyse bir yanlış yapmış. Hangi dersten olduğunu bilmiyoruz. Ama taban yani en düşük giren öğrenci de 0.35 yani 471 puanla bu liseye girmiş deniyor. Bu arada bunun kontenjanı arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 120 kişiydi. 120 kişi bu aralıkta bu Tofaş Fen Lisesi'ne girmiş. Tabi burada aynı ilden tercih eden öğrenciler var. Farklı illerden gelen öğrenciler var. Bu ayrımın da ne demek olduğunu birazdan söyleyeceğim. Aynı mantıkta bu taban ve tavan ne demek, puanlar ne demek dedikten sonra mesela sizlere geçen sene arkadaşlar kaç nete kaç puan yapmış olan arkadaşları şöyle bir gösterelim. Bu sene bu yüzdelik dilimler nasıl değişebilir? Hangi derse göre değişebilir? Her ikisini de aynı yapan kişiler nasıl farklı puanlar almış? Bunları biraz inceleyeceğiz. Şimdi birinci örneğimizde arkadaşlar bakın Türkçeden 15 doğru 5 yanlış, matematikten 10 doğru 2 yanlış, 8 boş yapan, bakın burada 8 tane boşu var. Fenden 14'e 6, diğerlerinden 7 3, 9'a 1 ve 10'a 0 yapan bir arkadaşımız arkadaşlar. Aldığı merkezi puan 378.7660 olmuş. Peki buradaki genel yüzdelik dilim dediği ne oluyor? İl yüzdelik dilimi dediği ne oluyor? İl neden genel yüzdelik dilimden daha fazla geliyor? Bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar il yüzdelik dilimi şöyle düşünün. Girdiğiniz bir dershane var. Dershanenin adı A dershanesi. Bu A dershanesinin de 1, 2 ve 3 tane şubesi olduğunu düşünün. Siz A dershanesinin birinci şubesindesiniz. Tamam mı? Birinci şubesinde. Yan yana birinci şube, ikinci şube, üçüncü şube olduğunu düşünün. Bunların hepsinde 8. sınıf oldu. Aynı anda bir deneme sınavı yapıyor bu dershane. Ve siz bu birinci olan yani şubenizde olduğunuzda diliminiz 10.43 oluyor. Yani mesela her birinden 20'şer kişi olduğunu düşünün sınıflarda. Bu 20 kişi içinde yüzdelik diliminiz 10.43 olduğunu düşünün. 8.82'de bu 60 kişi içinden hesaplanan oluyor arkadaşlar. Anladınız mı? Yani siz ilinizde 100 kişiden 10.sunuz demek bu.
Bu da ilde giren 100 kişi içinde 8.siniz demektir. Yani il yüzdelik dilimi kendi ilinizde tercih yaparken göz önünde bulundurmanız gerekenlerden en önemli referanslardan birisi. Çünkü bir okulun orada gösterdiğimiz Tofaş Fen Lisesi'nin 120 kontenjanı var. Ve Bursa'daki 120 kişi de orayı tercih edecekse şuna göre tercih yapmanız lazım gerekecek. Ama farklı illerden de gelecek olacağı için buna göre yapmanız gerekecek. Bu tercih süreçlerini ileride tercih sürecinde video olarak göstereceğim. Peki hocam bu sene aynı bu şekilde yapan bir öğrencinin yüzdelik dilimi ne gelir ne gelmez? Arkadaşlar bu ifadeler 2021 yılına ait. Şimdi 2021 yılına göre 2022'nin daha kolay olduğu söyleniyor. Ama Türkçe ve Fen'e de baktığımızda arkadaşlar zorluk seviyesi olarak aslında dengeli bir seyir olacağını görüyoruz. Yani ben bu yüzdelik dilimlerin çok fazla oynayacağını düşünmüyorum. Maksimum oynarsa da 1 puanlık bir oynama olur. Bu da yukarı yönlü olur. 2022 daha basit dendiği için. Şimdi gelelim farklı bir yüzdelik dilimi ve puana. Bakın Türkçeden 16'ya 4, matematikten 16'ya 1, fenden 16'ya 3, 8'e 2, 10'a 0, 10'a 0 yapan bir kişinin genel yüzdelik dilimi 1.79, il yüzdeliği de 1.12. Bu il ve genelin ne olduğunu daha demin söylemiştik. Peki hocam bu şekilde aynı bu şekilde yapan bir öğrencinin yüzdelik dilimi bu sene ne gelir derseniz, bakın arkadaşlar burada şu Türkçe söylenilenlere baktığımızda ve fen biliminin standart sapması göz önünde alınırsa arkadaşlar bu durum hemen hemen aynı. Ya yukarı yönlü 2 küsür artış olabilir ya da 1 nokta en fazla 60'lar 50'ler yani 1.50 1.60'lar seviyesine inebilir. Bu tamamen öğrencinin yapacağı Türkçe, matematik, fen ya da diğer derslerde standart sapmasının Türkçenin yüksek olacağı ve fenin yüksek olacağı söylendiği için bunun üzerinden konuşma gereksinimi duyuyorum. Yani diyelim şimdi size şunu örnek verelim. Aynı seviyede mesela 17'ye 2, Türkçesi 17 doğru, 2 yanlış olan, şuradan aşağısı aynı olan öğrenciyle şu öğrenci diyelim, bu öğrenciyle şu öğrenci var bir tane de ve bu A öğrencisi diyelim, bu B. B öğrencisinin her şeyi aynı şu matematikten aşağıya. Sadece Türkçesi 17'ye 2, yani bundan daha iyi yapmış. Bence B öğrencisi A öğrencisinden oldukça fazla bir yüzdelik dilimi, hatta 0.8'lere 0.7'lere düşebileceğini düşünüyorum ben. Neden? Türkçenin standart sapması çok yüksek olduğu için.
Hatta size şöyle söyleyeyim. Her şeyi aynı olsa şu yabancı dil farkı bile sizi etkileyebiliyor. Onu dediğim gibi tekrar size göstereceğim. Gelelim farklı bir daha yüksek yüzdelik dilime girmiş bir arkadaşa. Bakın 19'a 1, 16'ya 3, 20'ye 0, 20, 10'a 0, 9'a 1, 10'a 0. Bu arkadaşımız bu sene aynı bu şekilde yaptığında arkadaşlar şunu söylüyorum size. Bakın bu videoyu da not alın. Şu ikisinin de daha güzeline denk gelecek. Bu 0.40'lara hatta 0.30'lara düşer. Bu da 0.9'lara ve 1.01, 1.001 gibi rakamlara düşer. Çünkü 19'a 1 Türkçeden çok iyi. Fen bilimlerinde 20'ye 0 yapmış. Şu yüzdelik dilimden daha düşük bir yüzdelik dilim alacağından emin olabiliriz arkadaşlar. Ben bunu söylüyorum. 0.55'ten daha iyi yapacak. Hatta bu videodan sonra sonuçlar açıklandıktan sonra 30 Haziran'dan sonra arkadaşlar aynı şu tabloya şahit, aynı bu tabloya sahip bir arkadaşımız tablosunu atıp yorumuna da şu kısmını gösterebilir. Ben bu kısımdan daha iyi olacağını öngörüyorum. Öyle hesaplamalarıma göre arkadaşlar gerçekten Türkçe ve fenden bu böyle yapan bir arkadaş gerçekten uçacak. Çok güzel yüzdelik dilimlere sahip olacak diyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar neye? Şimdi aynı iki durumun nasıl farklı olduğunu bir görelim. Bakın arkadaşlar bu iki arkadaşımız her şeyiyle aynı. Türkçe 20'ye 0, 20'ye 0, 17'ye 3, 17'ye 3, 19'a 1, 19'a 1, 10'a 0, 10'a 0, 10'a 0, 10'a 0 ve 10'a 0, 10'a 0. Ama puana bakın arkadaşlar 454, 463. Genel yüzdelik 0.22, 0.13, il 0.32, 0.19, ne kadar büyük farklar var. Hocam aynısı bunlar nasıl farklı olabilir? Bakın arkadaşlar burada ne olmuş biliyor musunuz? Bu arkadaş, şuradaki şu arkadaş, A arkadaşımız yabancı dil olarak Almancadan, buradaki B arkadaşımız yabancı dil olarak İngilizceden girmiş. Bu sene 2021 sınavının sonucu bu. Bu sene Almanca ve Fransızca derslerinden neredeyse sınava giren herkes, yani Almanca ve Fransızca yabancı dillerinden giren öğrencilerin tamamına yakını full çekmiş. Yani 10'a 0 yapmış. Ama İngilizceden girenlerin tamamına yakını 10'a 0 yapmadığı için İngilizce Almanca ve Fransızca'ya göre daha fazla standart sapmaya sahip olmuş. Yani kısaca şöyle diyebilirim. Almanca ve Fransızcadan herkes yapmış ama İngilizceden birkaç kişi yapamamış. Yapanların puanı o yüzden İngilizce'de fazlalık olmuş. Burada bu arkadaşların yüzdelik dilimini etkileyenler işte yabancı dil. Yani demek istediğim şu, sınav sadece matematik, Türkçe ya da fenden ibaret değil. Bakın buradaki en ufak, bak aynı olsa dahi Almanca ve İngilizce seçimin farklılıklarında bile puan ne kadar oynamış görüyorsunuz arkadaşlar. Yani burada yabancı dil de çok önemli. Yani din kültürü olsun, inkılap olsun hepsi sizin Sonucunuza direkt etki eden şeyler. O yüzden arkadaşlar çalışırken bir bütün olarak çalışmanız gerekiyordu ki zaten öyle yaptınız. Artık olayı bitirdiniz. İşte size anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Video hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bu sene 8 olacak arkadaşlar için de kanalımı önerebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.